Sen gidip kıza öyle laf edersen yersin tokadı tabii. Peki tokat mı daha çok koydu bana yoksa ettiği laf mı?
Ay, ay ne kadar güzel buraları böyle.
Sağ olun, güzeldir. Yaptık işte bir şeyler. Hah, evinize de geldik işte burası.
Ay, ay Gülizar. Gel, gel, gel şuraya bak. Aman çok güzel.
Hanımım, buyur.
Eksikler tamamlandı mı Veysel?
Birkaç eksik vardı. Ben şoförü gönderdim çarşıya. Şimdi kızlar getirir onları.
Ay Gülizar şuraya bak ne kadar büyük. Kız önünde bahçesi de var. Acaba ben buraya cibes mübes eksem tutar mı ki ha?
Fazla büyük değil ama sizi idare eder.
<laughs>
Tertemiz. Buraya. Size yeter. Hadi gelin. Gelin.
Sağ ayakla, sağ ayakla. Bismillah de, bismillah de sahile gir. Hadi bak. Geç, geç, geç. Bismillah, bismillah, bismillah. Aman.
Yeniden elden geçti her yer.
Ay.
Veysel, şuraya bir televizyon koyun.
Ah anam, anam. Hey. Ay, ay buralar saray gibi olmuş.
Al kızım bunu. İçinde biraz para var, kart da var, şifresi, mifresi her şeyi içinde. Al.
Ben hallederim. Ben onu aklın başına getiririm. Gel bakayım Gülizar şöyle. Gel efendim. Gel bakayım önemli dışı. Gülizar. Gülizar. Bana bak. Ay fazla uzattın ama artık. Kadıncağız ne yapsın daha ne yapsın yani? Canını mı versin? Bak yüzünü güldürmek için ne kadar uğraşıyor yani. Olmaz bu kadar kabalık, ayıp.
Ay tamam mı? Uzatma.
Attın tabii tokatı Murat'a, için içini yiyor şimdi. Kızım, bu insanlar böyle şeylere alışık değil. Vahşiliği bir kenara bırakacaksın. Biraz hanımefendi olacaksın. Eğer saygı görmek istiyorsan hanımlığından göreceksin.
Ya sen o pisliğin bana ne dediğini duymadın mı? Ha? Kimse benim hayatımla ilgili öyle abuk subuk konuşamaz. Atarım tokadı tabii.
Fatoş, sallanma. Yürü, yürü, yürü.
Geldik Hayriye Hanım.
Her şeyi aldınız mı?
Acil bütün ihtiyaçları aldık.
Vallahi iğneden ipliğe kılık kıyafet düzdük acil ihtiyaç için. Artık beğenir misiniz bilmem ama Melek abla açıverdi butiğini, sabahtan hallettik geldik.
Ay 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 ya ne zahmet ettiniz şimdi. Aman vallahi biz de böyle kazazedeler gibi geldik. Allah razı olsun yani. Ay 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 ay. Gülizar. Ay vallahi her şeyi düşünmüşler. Çok teşekkürler.
Buyurun. Çay sıcak, poğaçalar da taze çıktı. Buyurun.
Güzelce karnınızı doyurun. Bir yerleşin. Biz de çıkalım. Onlar da evlerine ısınsınlar.
Hayriye Hanım. Siz canınızı sıkmayın lütfen, tamam mı? Ben Gülizar'la konuşurum. Üzülmeyin siz, ben de hoş. Gülü, ah Gülü. Piyango vurdu bize, piyango, piyango. Ay şu evin güzelliğine bak. Hadi çay koy içelim, hadi. Of, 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 of. Neler var, neler, neler. Aman canım sen de artık surat asma. Niye surat asıyorsun? Bak babaannen bir sihirli değnekle hayat yaptı sana.
Ben istemiyorum kimsenin bana hayat falan yapmasını. Ben yaparım bize hayat.
Bak, bak şurada dünyanın parası var. İçinde kart da var. Sıcacık evdeyiz. Yumuşacık yataklar. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Ya da belanı mı istiyorsun sen? Ne istiyorsun anlamıyorum ki. Şunun güzelliğine bak. Şu çiftliğin bolluğuna, bereketine bak. Musluklarından yağ akıyor, bal damlıyor yani. Ben böyle şey görmedim maşallah. Vay peynirleri, meynirleri, her şeyleri. 10 dakika önce o cehenneme geri dönmemize şu kadarcık kalmıştı hatırlatırım. Hadi bir şeyler yiyiver azıcık. Hazırlamış ya. Şunların şu güzelliğine bak. Yapma böyle şeyler. Asma suratını falan. Peynirlerine bak, peynirlerine bak. Bak bak. Tereyağı gibi insan böyle kayıyor, boğazından kayıyor tereyağı gibi.
Ay görmemiş. Geldiğimiz yerde sanki açtık.
Açtık tabii. Görmüyor muydun dolmaları doldurduğunu rüyanda? Hadi ye azıcık şunlardan, hadi. Ay kız çok güzel peynir. Nasıl bir şey böyle ya?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.